Yoruldum.
Şu salaklara bak ya. Deli resmen bunlar.
Seni kovalamaktan. Anlamamaktan. Tam yanımda derken yine kaçmaktan. Seni suçlamaktan, suçlanmaktan yoruldum.
Sana da merhaba.
Pardon. Kusura bakma. Kafam dağınık biraz.
Neyin var?
Boş ver. Kimse yok mu?
Yok. Nasılsa sen geleceksin diye çıktılar.
İyi misin? Yedin mi bir şeyler?
Yiyemedim. Canım hiçbir şey istemiyor.
Ha, olmaz. Yemen lazım. Pizza seversin sen. İsteyeyim mi?
Yiyemiyorum ki. Hadi gel yanıma otur biraz. Ayakta kalma.
Handan.
Ay ne var? Arkadaşım değil misin? Arkadaşıma sarılıyorum işte. Ne olmuş?
Açsın sen. Bir şeyler isteyeyim ben sana.
Aa, anne. Hı. Handan mesaj atmış. Kemal geldi oturuyoruz diyor. Ay hadi inşallah bu kız Kemal'i yola getirecek.
Vallahi Sevgi Hanım da gerekeni yapsa, kızını çekip alsa her şey çözülür. Bir Feride faciası daha yaşamak istemiyorum.
Tamam oğlum. Veriyorum annene, tamam. Zühre abla, Cüneyt.
Efendim oğlum.
Anne, Eylül'le yoldayız. Yemeğe geliyoruz, haber vereyim dedim.
Tamam gelin buyurun. Eylül'de yemeğe geliyorlar.
Aa, niye ki?
Aman boş ver, kafası dağılır çocuğun. Baban geldi. Aç kapıyı.
Kemal, bunu izleyelim mi?
Olur. Sen bilirsin.
Bunu ilk sen izletmiştin bana, hatırladın mı?
Hadi ya.
Hatta yeni çıkmaya başladığımız zamanlardı. Ben filmin sonunda çok ağlamıştım da. Sen de gülmüştün. Neymiş efendim? Yok filmi beğenmeseymişim bir daha benimle görüşmeyecekmiş. O zamandan belliymiş yani. İlişkimizi hep terk etmek üstüne kurmuşsun. Hep benden vazgeçecek gibi yaşadın sen.
Bunları konuşmak istemiyorum Handan.
Ya. 3 gün önce yanımdan kalkıp İstanbul'a gelen sen. Şimdi bana
Sen beni hiç, benim seni sevdiğim gibi sevmedin değil mi?
Nasıl bir sınavsın sen Feriha?
Hiç mi sevmedin beni Kemal?
Nasıl bir oyun oynuyorsun bana?
Bana kaç kere seni seviyorum dedin. Hepsi yalan mıydı?
Ben
Kaçma.
sevgi neymiş bilmiyormuşum.
Madem başladın devam et.
Handan ağlama lütfen.
Ben seni çok sevdim Kemal. Hem de çok.
Kalk. Bu konuları kapattık. İyi değilsin sen. Bir elini yüzünü yıkayalım hadi.
Kimse seni benim seni sevdiğim gibi sevmeyecek.
Hadi toparlan biraz.
Tamam ya. Sen git. Sen de git. Sen de git.
Handan.
Sen mi söylüyorsun?
Handan, iyi misin? Merak ediyorum seni Handan. İçeri gireceğim.
İyiyim bir tanem. Birazcık rahatlamak istedim. Şu bornozu uzatır mısın?
Kendini al.
Of Kemal, of!